Bunu Abdullah bin Zübeyir bin Hazreti Zübeyir'den rivayet oluyor. Başka sahabelerden de gelen rivayet var. Diyor ki bir gece Peygamber aleyhissalatü vesselam beni yanına alarak, o zaman Mekke'nin dışı olduğu için burada eskiden dağlar, tepeler vardı. Hep oydular buralara, ne yaptılar? Buralara oteller diktiler. Normalde burası Mekke'nin dışı bir yarık bir vadiydi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hazreti Zübeyir diyor biz beraber geldik. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu mevkiye gelmeden beni elli metre öteye bıraktı. Sonra bana bir çizgi çizdi. Dedi ki ey Zübeyir sakın buradan kalkıp yanıma gelme. Bu şöyle anlatılıyor. Bunun sebebi şudur. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Cin suresinde Musayib'in cinlerinden haber veriyor. Bunların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Rükn-i Yemani'de otururken Kur'an-ı Kerim okuduğunu, Kur'an-ı Kerim okuduğu için onu orada dinlediklerini, dinlediklerinden dolayı Kur'an'dan çok etkilendiklerini, sonra Allahu Teala iman ettiklerini, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bundan haberi yok. Bunu Allahu Teala ayetlerle Peygamberimize bildiriyor. Sonra bu cinler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la buluşmak ve görüşmek istiyorlar. Bizzat dini ondan işitmek istiyorlar. Onun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat edince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a onlara burada buluşma kararı alıyor. Burada buluşacaklar, burada oturacak, konuşacaklar. İşte Hazreti Zübeyir diyor ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la geldim. Beni elli metre öteye bıraktı. Sonra Peygamberimiz biraz öteme gitti. Bu gördüğünüz yerde burada kumlar vardı, oturdu. Sonra diyor tek başına konuşuyordu. Arkasından bazı toplulukların yani on beş yirmi kişinin sesi geliyordu ama ben kimseyi görmedim diyor. Hep Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sordum. Ben merak ettim. Allah Allah diyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında hiçbir insan yok. Ama orada onun yanında oturan insanların sesleri geliyor. Konuşmalar işitiliyor. Sonra diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yarım saat onlarla geçirdikten sonra diyor yanıma geldi. Ben dedim ki ya Resulallah sen orada oturdun. Hiçbir ses işitmedik. Hiç kimse yoktu ama orada bir uğultu, bir konuşma, bir sohbet, bir hararet vardı. Diyor kendisine sorduğumda bana dedi ki bunlar cinlerdi. Bunlar Kur'an-ı Kerim'i Rükn-i Yemani'de benden dinlemiş, benden çok etkilenmiş, benimle görüşmek isteğinde bulundular. Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ya iki ya üç sefer burada onlarla buluştu. Yani Peygamberimiz üç sefer cinlerle buluşmuş, iman eden Müslüman olan cinlerle buluşmuş. Ondan sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat edinceye kadar daha onlarla bir diyaloğu olmamıştır. İşte ilk buluştukları, onlara İslam'ı anlattıkları, onlara Allahu Teala'ya davet ettikleri yer burası. Yani Mescidül Cin. Normalde burada bir mescit bir şey yoktu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Müslümanlar bunun yerinin kalması, insanların bu o buluşmayı hatırlamalar için ne yaptılar? Buraya küçük bir mescit yaptılar. Osmanlı yaptı. Osmanlı'dan sonra da Suud gördüğünüz son şekliyle bu mescidi yaptı. Burada Peygamberimizle buluşuyor. Şeytanın Allah konusunda onları aldattığını, Allahu Teala hakkında yanlış bilgi kendilerine verdiklerini kendileri Cin suresinde söylüyor. Diyorlar ki o yalancı, o sahtekar bizi Allah konusunda aldattı. Rabbimiz konusunda yanlış bilgiler verdi. Peki bunu nereden öğrendiler? Kur'an dinleyince.
Kur'an dinleyince öğrendiler ki meğer şeytan Allahu Teala konusunda onları aldatıyormuş. Nasıl aldatıyormuş? Demek ki diyormuş ki Rabbim beni görevlendirmiş. Görevim size liderlik etmek, sizi hakka ulaştırmak. Aslında onları batıla, şerre, Allahu Teala isyana davet ediyormuş. Onun için onlar orada iman ediyor. Peygamberimizle buluşuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biat ediyorlar. Sonra da yeryüzüne dağılıyorlar. Bunu bizzat sahabeler yoluyla mütevatir rivayetlerle bize kadar ulaşmıştır. Onun için hiçbir zaman unutmayın, İslam tarihinde ondan dolayı Cin Mescidine mesela buradadır ki herkes hatırlasın ki peygamber lil alemin, alemlere gönderilmiş bir peygamberdir. Sadece insanların peygamberi değildir. Cinlerin ve peygamberlerin pey cinlerin ve insanların peygamberidir. Onların davisidir. Onları hakka davet etmiş. Onları karanlıklardan aydınlıklara çıkmaları için Allah'ın apacık delili olan, yani apacık dediğimiz Kur'an-ı Kerim'i onlara ileterek, onlara tebliğ ederek kendi görevini yerine getirmiş. Evet arkadaşlar, zaten Kabe'ye pek de uzak bir şey değil. Kabe karşımızda duruyor. Zaten kuleden görünüyor. Aynı keza şurada elli metre ötede Cennet-ül Mualla var. Cennet-ül Mualla ile Cennet-ül Baki çok önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinde diyor ki kıyamet günü insanların ilk diriltileni peygamberlerden önce, herkesten önce ben olacağım. Ben de Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer aşere-i mübeşşere olan ve kendisine ilk iman eden sahabeleri çağıracağını, Rabbimin izniyle onlara ruh verilip onların topraktan diriltileceklerini, ondan sonra <coughs> önce Cennetül Baki, Medine'de bulunan Cennetül Baki, arkasından da Cennetül Mualla'da Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olan insanları ne yapacağını, dirileceklerini ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk önce onlar haşrolunacak, ilk benim şefaatim onlara ulaşacak, ilk önce onlar affolunacak, ilk cennete de onlar girecek diyor. Onun için İslam'da bu iki mezarlık çok önemli. Cennetül Mualla şu anda ileride karşımızda şu köprünün arkasında olandır. Bir de Cennetül Baki ki Hazreti Osman, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sekiz eşi ve aynı keza kırk bin sahabenin medfun olunduğu, defnedildiği yerdir. İslam tarihinde bunların çok önemi var. Herkes istiyor ve diliyor ki Allahu Teala onlara nasip etsin, onlar da vefat etsin, orada gömülsün ki peygamberin ilk şefaatine nail olsunlar. İlk önce cennete giren insanlar olsunlar. Evet arkadaşlar, gidelim Cennet-i Mualla'nın orayı, orayı da görelim. Ondan sonra inşallah Kabe'ye döneriz. Hadi bismillah.